Herkese merhaba. Yumuşacık bir börek tarifi var. Missgibiden dizmana tarifi. Derin bir kasenin içerisine sütü, suyu ve yağı koyuyoruz. Sıcaklığı şöyle olmalı. Elinizi daldırdığınızda sekiz on saniye rahatlıkla tutabiliyorsanız o sıcaklık bizim ideal sıcaklığımız. Daha soğuk ya da daha sıcak olmamalı. Sonra içine şeker koyuyoruz. Kuru mayayı koyup bir çırpma teliyle karıştırıyoruz iyice. Sonra yumurta kırıyoruz. Çırpma teliyle iyice güzelce karıştırıyoruz. Ve sonra un ve tuz ekleyeceğiz. Unu yavaş yavaş azar azar kontrollü olarak ilave edin ve yoğurmaya başlayın. İlk önce bir kısmını koyun, sonra yoğururken, toparlanırken yavaş yavaş un eklemeye devam edin. Burada en önemli nokta o başta yaptığımız sıvı karışımın sıcaklığıdır. Yani sıcaklığının, e, elinizle ölçebilmeniz gerekir. Eğer onu doğru şekilde, doğru sıcaklıkta yaparsanız mayalı hamurların tümünde başarılı olursunuz. Çünkü mayanın büyüyebilmesi için o sıcaklığa ihtiyacı var. Buna çok çok özen gösterin. Gördüğünüz gibi elinizdeki parçaları da koyduktan sonra toparlandı. Yumuşacık, pürüzsüz, hafif ele yapışan bir hamur oldu. Üzerini kapatıyoruz. Oda sıcaklığında yaklaşık kırk beş dakika mayalandırıyoruz. Ardından mayalanan hamuru un serpilmiş tezgahın üzerine koyup böyle uzunlamasına ikiye bölüyoruz. Sonra yeniden hafif şerit haline getirip ikiye bölüp tekrar, e, dilimler keseceğiz. Yaklaşık böyle cevizden birazcık daha büyük parçalar kesiyoruz bıçakla. Sonra da parmaklarımızla ortada birleştirip böyle parmaklarımızın izlerini çıkarıyoruz. Sonra yağlanmış tepsiye yan yana gelecek şekilde güzelce diziyoruz. Ve üzerini kapatıp tepsinin yine bir mayalama işlemi yapacağız. Yaklaşık yirmi otuz dakika kadar oda sıcaklığında bekletip mayalandırıyoruz. Tepsi mayalaması yapıyoruz. Ama bu arada biz sosumuzu hazırlıyoruz. Bir kasenin içerisine yoğurdu, sıvı yağı ve yumurtayı koyuyoruz. Biraz tuz ilave ediyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız sosu o mayalanan hamurumuzun üzerine güzelce yayıyoruz. Her tarafına gelecek şekilde yayıp üzerine susam ve çörek otu serperek soğuk fırına sürüyoruz. Soğuk fırını yüz seksen dereceye getiriyoruz. Yavaş yavaş üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Sonra dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Çok yumuşacık bir tarif, pamuk gibi oluyor bakın gördüğünüz gibi. Ve, e, sosla beraber piştiği için de lezzeti şahane oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.